Ee, yeni bir videoya merhabalar efendim. Yine bir İstanbul vlogu. Ee, bu sefer Şevval'imle buluşacağım. Çok mutluyum. Sanırım kardeşini getirecek. Sanırım değil, büyük ihtimalle getirecek. <laughs> İşte Şevval, kardeşi Hüseyin ve ben. Oturalım dedik, bir kahve içelim, bir konuşalım, edelim. Şevval sevdiği insanları tanıştırmayı çok seviyor çünkü. Ee, kardeşlerini ekstra seviyor. <laughs> Hepsi de seviyor. O yüzden şey, sevgi date aynen. Ponçik bir date. <laughs> Ne zamandır Şevval'imi görmüyordum. İyi oldu. Hava yağmurlu. Evet, gün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şevval'le mükemmel bir gün geçirdikten sonra evlerimize dağıldık. Yarın daha bebişlerimleyim inşallah. Amin. Bu hafta dolu dolu güzel güzel geçecek. Çok mutluyum. Teşekkür ederim, bu kadardı. <laughs> Güzel bir gündü. Bol bol yedik, içtik. Doyduk bir güzel. Yani gittik kahvemizi içtik. Sonra bir midemizi bir ee, ne derler? İştahımızı kesecek bir şeyler atıştırdık. Sonra bir tatlı da gömdük. Mükemmel. Bir günden daha ne beklenir? Şevvalim olduktan sonra hiçbir şey beklemem gerçi de. Yani sohbeti yeter. Öyle işte güzel bir gündü. Yarın da güzel olacak inşallah. Bebişlerimleyim yarın. <laughs> Tamam. Tamam. Evet. Bu da benim kardeşim. Annem bir pijamadan üç tane almış. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle bir limonlu bir pijama. Bir insan neden iki kızıyla kombin yapmak ister, üçlü bir kombin. <sighs> Enes de burada oyun oynuyor. Menajerlik mi öyle bir şey? Tam bilmiyorum ismini. <clears throat> Bugün bebişlerimleyim. Hava o kadar soğuk ki yani içime hırka giydim. Kar havası var. Yani her an kar yağsa şaşırmayacağım. Otobüse binince hala ısınmazsam eldivenlerimi de giyeceğim. Ay, kızlardan daha haber gelmedi. Ben çıkıyorum ama. Ee, önce bir zaten pastaneye, fırına falan uğramam gerekiyor. Otobüs gelene kadar zaten kızlardan haber gelir. Ee, sıkıntılı bir haber gelmedi sürece <laughs> no problem. Ay, donuyorum. Onlardan negatif bir haber gelirse de ya buluştuğumuz yer değişir ya buluşma planımız değişir. Buluşma planımız değişirse kendi rotamı belirlerim. Bir takılır gelirim. <laughs> Öyle yani. Bugünkü planım bu şekilde. Bakalım ne olacak. Evet, kaç haftayız bugün? <laughs> Ay, şaka gibi ama Staj gibi bir şeye başladım ben yine. <laughs> Bugün de hırka giydim. Hırkaya gerek yokmuş. Kazak gayet okeymiş. Çok heyecanlıyım. <laughs> Donuyorum. Ay, otobüste bir uyumuşum ya. Gözler, gözleri görüyor musunuz yani? Saat yediye çeyrek var. Hava buz gibi. <laughs> Yani kafası kesilen ölür babamın tabiriyle. Soğuk kemiklerimi işlemiş. Bütün vücudum kırılıyor, dökülüyor. Kaçıyorum. Stajım çok güzel geçti. Bence staj. Ben de staj diyorum. Çok güzel geçti. Yanımda bir arkadaşım vardı. O da Zeynep'ti. Büyük ihtimalle iki bin dörtlü ama sormadı. <laughs> Ee, yüzüme bakarak burcumu tahmin etti. Genelde ben burcumu söylediğimde insanlar hiç alakan yok diyorlar. Kız dedi ki anlamıştım. Yüzümden belli. Dedim tamam, teşekkür ederiz. <laughs> Öyle işte güzel bir gündü. Dün de güzeldi, bebişlerimle buluşmuştum. Yedik içtik. Bütün gün birlikteydik. Yani aktiftim ha şu üç günde. <laughs> Helal olsun. Yarın evde de olabilirim, olmayabilirim. Yarını bilmiyorum. Yarın Allah'a emanet. <laughs> Velev ki bu hafta başka bir şey yapmaz isem. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir yorulmuşum.